10. penaltı vuruşları. 7-7'lik beraberlik. Volkan Demirel atarsa Fenerbahçe finalde. Ama Volkan Babacan var kalede. Volkan Demirel topun üzerine geldi, vurdu dışarıya. Volkan Demirel çok kötü vurdu, dışarıya yolladı. Melo'dan Sabri'ye doğru. Sabri vuracak. Öyle de yaptı ama kötü vurdu, out.
İşte Fatih Terim'in Nduka'ya yapılan hareket sonrasında gelen faul kararına tepkisi bu oldu.
Şu anda parası yok mu? Onu mu söylemek istiyor hocamız?
Abi bu nasıl bir soru ya? Parası var adamın. Niye parası olmasın?
Eşimden isteyeceğim diyor.
Ele diz que você não tem dinheiro, por quê? Ele está perguntando, você não tem dinheiro?
Eşimden para isteyeceğim dediniz.
Você, você pediu da sua mulher, por quê?
Para ajudar o clube.
Ben yardım edeceğim kulübe o yüzden.
Bak hoş değil. Bak yanlış. Burada bir tarih var. Bu tarihi burada yok ettiler. Tamam mı? Bu tarihi burada yok ettiler. Ben daha fazla hiçbir şey, futbol adına hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü futbol yok sahada. Yani futbol dışında her şey var. Futbol yok. Yani Galatasaray'ın oyuncusu benim arkadaşım milli takımı Ömer Bayram. Hakem bile diyor ki buraya gelirken iyi niyetli gelmemiş diyor. Size de bize de. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Ben offside'da mıyım, oyun devam ediyor mu diye bekledi. Pasını verdi Umut Bulut. Doğrusunu söylemek gerekirse
Ki kartı alıyor Salih, maçın hakeminin bu hareketi yapıyor. Ve o da kırmızı kart gördü.
Tehlikeli geliyor. Kayserispor offside bayrağı kalkmadı. Ziya, Ziya gole gidiyor. Ziya geçti kaleciyi. Kale boş. Ümran açıldı top ve dışarıya inanılmaz.
Ronaldo ile karşı karşıya oynayacaksın. Onun için neler söylemek istersin?
Ya ilk defa oynamıyorum. Dortmund'da oynadım ama orada 5-0 yenilmiştik kendi evimizde. <laughs> Tabii ki heyecan verici bir şey. Çünkü küçüklüğümden beri gerçekten onu seyrediyordum. Onun hayranıydım. O yüzden bakalım o mu ben mi? Ben elimden gelen en iyisini yapacağım. Belki de onlara karşı da bir gol atarım. Hayırlısı bakalım.
Teşekkürler Yasin.
Tete Bangura bir anda maçın kaderini değiştirdi. Bu arada saha içerisinde bir güvenlik görevlisi var. Şu an maçın oynandığından haberi yok sanıyorum. Bu da çok ilginç.
Ya her maçı ben burada dünya küfür böyle falan. Niye? Tamam mı? Başka topçu yok mu? Niye bana küfür?
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanin! Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Nos ile uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık hakkım kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdik. Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan. Her kahve köşesinde 3-5 tane başbakan oturuvermişler. Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he? Esnaf da yan versin ha. Hakikaten sence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün meselesi, tütünün masrafı ne olacak? Bu yeni gelen hükümet acaba tütün masraflarını yüksek mi tutar, alçak mı? Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne derim ki? Ben bilirim, bilirim onu söylerim. Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipini inme sakın ha kuyuya.
Grensrechter, dan krijgt hij 10 wedstrijden.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Hij wil namelijk hier een vrije trap voor hebben, Arna. Dan pakt hij zijn schoen, oude Turkse gewoonte, super Turk.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Burada öyle mi?
Hem de oynayıverekten.
Doğru söyle. Herkes duysun. Kamuoyu duysun.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Doğru. Ha.
Ve evet değerli izleyiciler, Ali Şükrü Berdüz kendisi için son düdüğü çalıyor. Ve Salih Dursun'un sırtında oyun alanından kenara gelecek ve yerini Bülent Birincioğlu'na bırakacak.
Gol olmalı gol! Gol istiyor gol!
Gol mü? Gol be, gol be, gol ya. Kaan attı değil mi? Ya Kaan Ayhan ya, işte gol. Gol. Kaan Ayhan değerli izleyenler. Hakikaten tüylerim diken diken oldu. İşte budur. İşte budur.
Dur kaçma lan! Kaçma! Dur kaçma lan! Kaçma! Dur kaçma lan! Kaçma! Aha kafası yarıldı.